Yani. Bu da büyük çocuğu İsmail. İyiydi bir diyeceğimiz yoktu yani. Ya o kötü bir söz söylesin... ...Ya ben kötü bir söz edeyim. Ne bileyim? Bunun köyde kimi kimsesi yok, biliyor musun? Durdu bacının rahmetli adamı bunu köye getirdiğinde de... ...Tüyü bitmemiş bir yetim anlayacağım. Durdu bacı anası gibidir. İşte... ...Bir iki görüşmüşlüğümüz oldu ya... ...Ben bilmiyorum... Durdu bacı, görücü yollamış babama. Dur hele! Hemen kestirip atma, çulu çubuğu yok tamam? Ama bak ne derim ha? Benim tarlayı üstlerine tapularım, yarısını! Öldüm mü tamamı onların! Kanaatkardır, çalışkandır mümin oğlan, bilmez değilsin ya! Bacım, biz kötü adamdır mı dedik? Lakin bizim de tarlamız dönüm dönüm... ...Davarımız, öküzümüz, dizim dizim değil ki... ...Şu yaşına kadar yemedik, yedirdik... ...Eh, bir hayrında mı görmeyelim? İyi, bekle ki beyler beyzadeler görücü gelsin kızına. Olmaz dedi ya, daha ne hani üstüne varıyorsun? Çifti çubuğu olmadığı gibi soyu sopu da belirsiz bu müminin. Son diyeceğim bu mu Beşir? ...Kefen paramda! Madem hal böyle, var sen de kendin kes kendi göbeğini! ...Başka çaresi yoktu. Yani fıkara diye evlenmek de mi yasak garibe? Ben severdim, iyi adamdı. Gündüzden kabilleştik. Kap getir dedim bizimkiye, ne yapsın? Kim o? <laughs> Hoş geldiniz! Gel bacım, gel! İyi geceler bacım! Üzülme! Öyle! Pamuk zamanına kadar burada iş arama! Artık nerede ekmek kapısı bulursan! Allah'ın rızkı tükenmez ki! <laughs> Sabah imamı çağırırım. Bacımın yaşı kaç? Bilmem! Yaramaz bir iş yapmadınız ya! Tövbe, ne demek! Gitmemiz gerek, ararlar şimdi bizi burada. Kızım, dinin nikahını kıymak için Ahmet oğlu Kenan'ı şahitler huzurunda yerine vekil tayin ettin mi? Ettim. Kötü laf diyenin ağzı dili kitlensin. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم وأتوب اليه ونسأله التوبة والمغفرة والرحمة والهداية لنا إنه هو التواب الرحيم. Tevbete abdin zalimin li nefsihi, la yemlikü li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşûhü Allah'ımızın emriyle ve peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin kavliyle... ...imamımız İmam-ı Azam hazretlerinin iştihadiyle 2000 lira mihri müeccel, bin lira mihri müeccel olmak üzere... ...Beşir kızı Gülbahar'ı vekaletin hasebiyle Ahmetoğlu... ...Mü'mine, şahitler huzurunda helallığa, zevceliğe verdin mi? Verdim. Allahu azimüşşan hazretlerinin emriyle... ...Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin kavliyle... imamımız İmam-ı Azam hazretlerinin iştihadiyle... ...Ahmet oğlu mü'mine... ...Beşir kızı Gülbahar'ı helallığa ve zevceliğe kabul ettin mi? Aldım, kabul ettim. Tarafeynin akdi nikahı için ve Allah için... ...Bu nikaha şahit oldunuz mu? Olduk. شهدت الشهداء والوكالة والوكالة وقد قضيت هذا آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي زوج الأرواح بالأشباح وأحل النكاح وحرم السفاح والصلاة والسلام على رسولنا محمد الذي بيّن الحرام والمباح وعليه أصحابه الذين من أهل الصلاح والفلاح اللهم اجعل هذا الاقل ميمونا ومباركا فاجعل بينهما الفة ومحبة وقرارا فلا تجعل بينهما نفرة وفتنة وفراراً اللهم الف بينهما كما الفت بين ادم وحواء وبين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وحديثة كبرى رضي الله عنها Allah'ın rızkı tükenmez! Vallahi benim bir bildiğim yok...